Merhaba arkadaşlar, hepiniz jetnet nokta com nokta tr kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir pil tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar, Sony artık ismini Murata olarak değiştirdi. Yani eskiden Sony olarak tanıtımını yaptığımız pilleri artık bizden Murata olarak alacaksınız. Yani sağdaki pili artık göremeyeceğiz. Yine arkadaşlar bu pilleri yine Japonya'da üretiliyor. Japon yapımı. Sadece isim değişikliği var. Tanıtımını yaptığım ürün gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş bir numaralı S R dokuz yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar bu pil S R dokuz yüz yirmi S W. Tekrar edelim, bir nokta elli beş volt, gümüş renkli, işitme cihazları için kullanılan en çok, bazı özel aygıtlarda da kullanılıyor ama en çok bilinen kullanılan kullanım alanı işitme cihazları. Şu şekilde arkadaşlar, biraz büyük. Bazı yeni nesil işitme cihazları küçük arkadaşlar. Yine de yirmi beş kuruştan çok küçük. Bakın arkadaşlar, yirmi beş kuruşla kıyasladığımızda çok küçük. Şöyle arkadaşlar. Elimle kıyasladığımda parmağımdan küçük arkadaşlar. Baş parmağımın tırnağından çok küçük. Ee, bize bu şekilde kutuyla geliyor. Biz size en, en kısa şekilde, en uygun şekilde tek tek yolluyoruz. üç yüz yetmiş bir numara Samsun Rize dokuz yüz yirmi S W barkodumuz böyle. Gümüş yok arkadaş. İçinde e, civa yok arkadaşlar. Civasız. Merkürü civa oluyor. Yani zararlı olan civa yok. Civasız. Gümüş renkli, silver gümüş renkli. Görüldüğü gibi e, belki de gümüş kaplamadır arkadaşlar. O detayını bilmiyoruz ama gümüş olarak biliniyor. Bakın şimdi daha detaylı gösterecek olursam şu anda durdurdum. İnşallah yazı videoda ekranı büyüttüğünüzden daha net okunabilir. O, evet şu an mükemmel, mükoş, mükoş. Evet arkadaşlar, bu pilin nereden nasıl alacağınızı videonun devamında size e, teknik olarak ayrıntılı olarak açıklıyoruz. Eğer sıkılmadan videonun sonuna kadar dinlerseniz videoda nereden alacağınız, nasıl alacaksınız size detaylı olarak anlatıyoruz. Eğer daha teknik, daha detaylı bilgi isterseniz videonun açıklamasında daha detaylı e, bilgiler var piller hakkında, dikkat etmeniz gerekenler hakkında. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu pilimiz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, madem konumuz pil, piller hakkında kısa bir bilgi vermemiz lazım. Burada kısa bir bilgi vereceğiz. Siz isterseniz videoyu durdurup daha detaylı okuyabilirsiniz. Zaten videonun açıklamasında da var. Piller hakkında özellikle işitme cihazı için e, önemli bir konu. Pilinizi kullanmadan önce kağıdı çıkarınız ve en az bir dakika havanın pille temas etmesine özen gösteriniz.
Alkalin piller şarj edilebilir mi? Hayır. Şarj edilebilen piller ve şarj edilemeyen piller hangileridir? Şarj edile, edilemeyen piller arkadaşlar, bir daha tekrar edeyim. Üzerinde lityum, bakın bir daha tekrar ediyorum. Lityum, alkalin ve çinko yazanları şarj etmeyin, patlayabilir. Dikkatli olun. Peki şarj edilen hangileri? Hani demiştik az önce lityum. Lityum iyonlar şarj edilebiliyor. Lityum polimerler, lityum, ma-, nikel magnezyum, nikel kadmiyum. Bunlar şarj edilebiliyor. Şarjlı pilleri nasıl ayırt edebiliriz? Burada detaylı olarak baktar-, e, aktarıyoruz. Bir de son olarak normal pil mi kullanmalıyım yoksa şarjlı pil mi? Eğer duvar ve masa saati gibi T V, e, D V D kumandası gibi pil, e, cihazlar kullanıyorsanız bunlarda normal pil kullanın. Ama fotoğraf makinesi gibi, ses kayıt cihazı gibi, flash veya mikrofon gibi cihazlarda, hani harici taşınabilir mikrofonlarda ve iki volt çıkışlı çalışan oyuncaklarda şarjlı pilin kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Yine de örneğin duvar saatinde isterseniz, e, şarjlı pil kullanabilirsiniz. Ama tekrar edeyim, e, şarjlı olmayan alkalin piller daha uzun ömürlüdür. Hani bilginiz olsun. Bu böyle kısa bir açıklamayı araya sıkıştırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımını yaptığımız bu ürünlere iki şekilde ulaşabiliriz. Birincisi resmi sitemiz olan jetnet nokta com nokta tr, diğeri ise tüm sosyal medyadaki jetnet nokta com nokta tr kullanıcı adı ve etiketimizde. Şimdi gelin kısaca bunları tanıyalım. Öncelikli olarak resmi web sitemiz jetnet nokta com nokta tr arkadaşlar. Buradan tüm sosyal medya linklerimiz ve bazı, e, tanıtım, ürün tanıtımı, satış linklerimiz mevcut. Haber ve duyurularımız da oluyor. Gelelim diğerlerini kısaca görelim. Twitter jetnet nokta com nokta tr arkadaşlar. Facebook jetnet nokta com nokta tr, Insta, Instagram jetnet nokta com nokta tr, Yay, TikTok, LinkedIn, Pinterest, V K. Kısaca jetnet nokta com nokta tr bizim anahtar gibi, kilit gibi tüm sosyal medyada, kısaca ileride daha geniş konuşacak olursak dijital platformdaki anahtar kelimemiz arkadaşlar. Buradan en son size YouTube'dan bahsedeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımıza üye olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Durduralım. Şimdi arkadaşlar iptal. Arkadaşlar, e, jetnet nokta com nokta tr kullanıcı adı ve etiketiyle YouTube kanalında varız. Zaten en büyük tanıtımımızı buradan yapıyoruz. E, daha sonra detaylı, e, satın alma linkleri hakkında bilgi vereceğiz. Abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, YouTube kanalındaki videoların altındaki teşekkür veya katıl butonuyla da bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bu tanıtımını yaptığımız ürünleri şu anda iki e-ticaret sitesinden satın alabilirsiniz. Kitantik nokta com, kitap antika dünyasından geliyor arkadaşlar ismi. Gitti gidiyorun yerine geçen gibi bir şey. Diğeri de e, Trendyol arkadaşlar. Akdeniz Çarşı diye dijital mağazamız var. Sanal mağazamız var. Arkadaşlar Kitantik'te arkadaşlar e, bütün ürünlerimiz daima ücretsiz kargo ile yollanır. Yani hiçbir zaman biz alıcı kargo ücreti ödetmeyiz. Yine aynı şekilde hızlı teslimat, aynı gün kargo, bugün kargoda ve bedava kargo. Yine aynı şekilde Trendyol'da da bu şekilde arkadaşlar. Kitantik'teki ürünlerimizi de kabaca gösterecek olursak arkadaşlar şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Ma- sanal mağazalarımız, ürünleri satın alabileceğiniz sanal mağazalarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtımını yaptığımız bu pili nasıl satın alacağız? jetnet nokta com nokta tr'deki pil linkine tıkladığımızda direkt pil çeşitleri karşımıza çıkar. Örneğin buradaki pili seçtik. Şimdi arkadaşlar birazcık bilgi vereyim. Pile tıkladığımızda daha büyük resim gelebilir. Daha detaylı yakından bakabiliriz. Bu bir. İkincisi, tıklayarak video izleyebiliriz. Şimdi video hakkında burada daha detaylı açıklama yapacağım. Geri dönelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan eğer Kitantik'ten alacaksak tıklayarak direkt satın alabiliyoruz. Trendyol'dan alacaksak direkt ben tıklayarak alabiliyoruz. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar ikisi de aynı ürün, aynı fiyat. Her şey birebir aynı. Ücretsiz kargo. Tekrar etmeme gerek yok. Kitantik'ten alabilirsiniz. YouTube kanalında ise örneğin bu videoyu izlediniz. Bu vi-, videodaki pili tamam dediniz, almaya karar verdiniz. Hemen altından Kitantik'ten satın al, Trendyol'dan satın al. Kısaca jetnet nokta com nokta tr pil, e, e, sayfasından veya YouTube kanalımızdan, hatta sosyal medyadan direkt satın alabilirsiniz arkadaşlar.